Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu çekiyorum gençler. Biliyorsunuz bayağı uzun süre oldu. Video yok. Evet, video yok. Gençler, neden video yok? Çünkü benim hem bayağı süredir Minecraft'a falan girmiyorum. Gireceğim. Artık Fast Skywars falan dedi. Pek fazla seri başlatamayacağım. Survival serisine başlayacağız. Bizim Kanki Survival vardı falan. Kanki Survival'da şey hani onu bitirdik zaten artık. Elimde stok video vardı ama bilgisayarım gitince benim stok videoda olamadı. Öyle yani gençler. Ve şu an farkındaysanız farklı bir arka plan görüyorsunuz. Farklı arka plan görmenizin sebebi gençler, ben başka bir odaya taşındım. Zaten belli oluyor zaten. Hani Facecam videolarımı izleyenler biliyordur zaten. Kanalımız hızla büyüyor gençler. Hani odanın tipini falan mı değiştirdiler olursa gençler, farklı bir odaya geçtim. Hani dedim ama olsun. O şekilde gençler, şimdi zaten ben okula gideceğim. Merak etmeyin gençler. Yaz tatilinde yeni bir bilgisayar alacağım. Yeni bilgisayara hıp hızlı videolar devam edecek gençler. Dediğim gibi bilgisayarımda bayağı bir sıkıntı falan oldu. Milyon oynuyoruz zaten şu anda. Erdem'le falan. Erdem'le başka kimde? Seyit'le oynuyoruz. Johnny'le oynuyoruz. Benim Johnny biliyorsunuzdur. Sonra Eren'le oynuyoruz. Bu arada gençler, Efe de şey oluyor, gidiyor. Çok üzüldüm. Videoda bunu söylemek istedim yani. Bayağı üzüldüm gençler Efe. Babasının tayini çıktı. Gidiyorlar. Çok üzücü. Yani dediğim gibi gençler, yeni bilgisayar alacağım. Yeni bilgisayar alınca büyük ihtimal videolar, vlog, videolar, vloglar falan devam edecek. Çünkü yaz tatilinde olacağız. Bildiğiniz üzere yaz tatilinde vloglar devam edecek. Facecam videolara başlayacağız gençler. Bilmiyorum, ben de şu anda kaliteli bir facecam gibi gözüküyor ama inşallah kaliteli bir çekiyordur. Gençler öyle yani. Arka plan artık müsait oldu. Şey yapabilirim. Arkada şurada takvim var. Şurada şey var. Terazi var. Madalya var bir de. Madalyayı falan onları kaldırabilirim belki. Pazar borcu kadar takvimi ben zaten pek istemiyordum da. Annem dedi işte olur olmaz olsun dedi. Neyse. Hani bundan memnun kalırsınız gençler, arka plan bu şekilde kalır. Yorumlara yazarsanız da sevinirim açıklamalar kısmında. Linkler de var gençler. Facebook sayfamızı falan beğen. Gençler, Facebook sayfamız 50 beğen üzerine çıktı ama nedense kanalımız hala düşük abone sayısında. Lütfen biraz Facebook abone olanlar da kanala da abone olsunlar. Şimdi şöyle kanalımızın bir gözden geçirecek olursak videolar çok az izlenme geliyor gençler artık.
Şöyle bakalım bir. Rekor kırdık gençler, 300 kaç 500 izlenmeye falan geçmiştik bir tane videomda. Bir dakika. Evet, 595 izlenmeye geçmişiz. Neyse arkadaşlar, bu şekilde yani. Oy şuna bak. Bir oturdum. Ne biçim sarstı böyle. Neyse dediğim gibi gençler o şekilde kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda zaten zor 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 yükleyeceğim. İnternetim çok kötü. Değil aslında, bilgisayarım çok kötü olduğu için yükleyemeyeceğim birazcık. İnternetim de kötü. Gençler yeni bilgisayar almadan Erdem'le birlikte Was Your Daddy'ye, yani baba kim evlata başlayacağız gençler. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bu arada Ahmet hala kanal ortağı ama pek bilgisayara bakamıyor. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kapatamıyorum. Hadi görüşürüz.